Sosyal Demokrat Belediyeler Derneği Genel Kurulu, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen altmış belediye başkanının katılımıyla Karşıyaka'da toplandı. Karşıyaka Belediyesi'nin ev sahipliğinde Karşıyaka Nikah Sarayı'nda düzenlenen genel kurul öncesi gençlerin istihdama katılımı konulu panel düzenlendi. Sodem buluşmasına Sodem ve İstanbul Kadıköy Belediye Başkanı Selami Öztürk, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Mustafa Akaydın, Muğla Belediye Başkanı Osman Gürün, Giresun Belediye Başkanı Kerim Aksu, Ankara Çankaya Belediye Başkanı Bülent Tanık, Kuşadası Belediye Başkanı Mehmet Esat Altıngün, Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç, Beşiktaş Belediye Başkanı İsmail Ünlü, Ordu Belediye Başkanı Seyit Torun, İzmir'in ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelen ilçe belediye başkanları katıldı. Panelde konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, İzmir, İstanbul, Ankara arasında metro kıyaslaması yapıldı. Biz sosyal demokrat belediyeler olarak harikalar yaratmıyoruz. Başka belediyelerin iki veya üç liraya yaptığı işi biz bir liraya hakkıyla yapıyoruz. Onların bir iş yaptığı yerde biz iki veya üç iş yapıyoruz dedi. Kocaoğlu son yıllarda Türkiye Cumhuriyeti'nin gayrimenkullerinin, ormanın, hazine arazisinin, ağaçlandırılacak alanın, yerel yönetimlerdeki plan yetkisinin tamamen alınarak satıldığını söyledi. Önce plan yapıldığını, daha sonra bu alanların satıldığını belirten Başkan Kocaoğlu, örneğin Karşıyaka'da planda spor alanı yaptılar, sonra sattılar. Parkı sattılar, nerede rant varsa, kar varsa satıyorlar. Tüm sistem bunun üzerine kurulmuş durumda. İstihdam politikası üretime dayalı ekonominin hayata geçirilmesi için ya da sektörlerin büyütülmesi için bir şey yapılmıyor. Suni bir rant ekonomisi mevcut. Bu rant ekonomisinde suyu bulandırıp parseli ve ülkenin kazanımlarına götürmek anlamında diye konuştu. İstanbul'da neredeyse hazine arazisi kalmadığına dikkat çeken Başkan Kocaoğlu, Gezi Parkı'nın da bunların en çarpıcı örneklerinden biri olduğunu söyledi. Kocaoğlu, kamu alanları yok ediliyor. Bu hükümetin felsefesinde kamu alanları yaratmak diye bir şey yok dedi.
İstiyoruz. Bütün belediye başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, fotoğrafımız aile fotoğrafıdır. Sadece belediye başkanlarımız olacak efendim. Yeniden hatırlatmak istiyoruz.